Size özel hazırladığımız bu derinlemesine analize hoş geldiniz. Bugün elit traderların, hani o en tepedekilerin zihin dünyasına dalıyoruz. Elimizdeki kaynaklar finansal piyasalarda zirveye çıkanlarla geri kalanlar arasındaki farkın ne olduğunu anlatan kapsamlı bir araştırma notu. Ve işin ilginç yanı bu fark gizli bir formül falan değil ya da daha iyi bir grafik programı hiç değil.
Kesinlikle değil. Kaynakların ana fikri aslında çok net. Gerçek fark o belirsizlik anında zihninizin içinde olup bitenlerde yatıyor. Yani sizin düşünme altyapınızda. Çünkü piyasa dediğimiz şey aslında milyonlarca insanın korku, açgözlülük ve umutlarının yansıdığı dev bir ayna. O aynada başarılı olmak için önce kendinize bakmayı öğrenmeniz gerekiyor. Bugün bu ustalığın temelindeki 5 zihinsel aracı masaya yatıracağız.
Harika. O zaman ilk ve belki de en sarsıcı fikirle başlayalım. Olasılıksal düşünme. Kaynaklar bunun her bir işlemi tek başına bir kazandım ya da kaybettim maçı olarak görmeyi bırakmak olduğunu söylüyor. Bu kulağa biraz garip geliyor. Yani kazanmaya odaklanmayacaksak neye odaklanacağız?
Heh, harika bir soru. Odaklanacağınız şey tekil sonuçlar değil, sistemin kendisi. Şöyle söyleyeyim, tıpkı bir kazino sahibi gibi düşünmekten bahsediyoruz. Kazino, rulet masasına oturan her müşterinin kazanıp kazanmayacağını umursamaz. Hatta bazı müşterilerin büyük kazanacağını bilir ve bunu hiç sorun etmez. Neden? Çünkü bilir ki binlerce oyunun sonunda istatistiksel avantaj hep kendi tarafında olacak. İşte olasılıksal düşünen bir trader da tam olarak bunu yapar. Tek bir işlemin sonucuna takılmaz çünkü avantajlı sistemini yüzlerce kez tekrarladığında karlı çıkacağını bilir.
Anladım. Yani mesele bir sonraki hamleyi tahmin etmek değil, daha çok avantajlı bir durumda mıyım diye sormak. Ünlü trade psikoloğu Mark Douglas da bunu söylüyor galiba. Acemiler kahin olmaya çalışırken profesyoneller kazino işletiyor. Peki bu zihniyet değişikliği pratikte neyi değiştiriyor?
Her şeyi, gerçekten her şeyi. En başta beynimizin o ilkel belirsizlik bir tehdittir alarmını susturuyor. Eğer her bir işlemin kaybetme ihtimali sisteminizin zaten doğal bir parçasıysa, o zaman kaybetmek bir başarısızlık olmaktan çıkıyor. Sadece işin maliyeti haline geliyor. Bu da iki devasa sorunu çözüyor. Birincisi, işleme girmekten duyulan o felç edici korku azalıyor. İkincisi, bir kaybetten sonra paramı geri almalıyım diyerek yapılan o meşhur intikam ticareti bitiyor. Çünkü geri alınacak bir şey yok, sadece plan uygulanmaya devam ediyor.
Bu resmen zihinsel enerjiyi serbest bırakmak gibi bir şey o zaman. Sürekli haklı mı çıkacağım diye endişelenmek yerine tüm enerjinizi planınızı uygulamaya harcıyorsunuz.
Tam olarak bu.
Hatta kazino analojisinde kritik bir detay daha var. Bir kazino avantajına ne kadar güvenirse güvensin, tek bir müşterinin tüm kasasını riske atacak bir bahis oynamasına asla izin vermez. İşte bu yüzden olasılıksal düşünen bir trader, bu işlemden çok eminim diyerek pozisyon büyüklüğünü asla ama asla artırmaz. Risk yönetimi avantajın kendisinden bile önce gelir.
Peki, bu harika. Artık tek bir işlemin sonucuna takılmıyoruz. Ama bu durum bir tür umursamazlığa yol açmaz mı? Yani nasılsa bazıları kaybedecek diyerek kalitesiz işlemler yapmaya başlamaktan nasıl kaçınırız? Kalite kontrolünü nasıl sağlıyoruz?
İşte bu soru bizi doğrudan ikinci ve bence en önemli zihinsel modele getiriyor. Süreç odaklılık. Yani anlık kar zarar tabelasına bakmayı bırakıp sadece ve sadece kontrol edebildiğiniz şeylere odaklanmak. Neydi onlar? Planınıza sadık kaldınız mı? Risk kurallarınıza uydunuz mu? İşleme girerken duygusal değil, rasyonel miydiniz?
Bu sonuçlandırma önyargısı dedikleri o meşhur tuzağa karşı bir kalkan galiba. Hani kötü bir kararla şans eseri para kazandığımızda beynimizin o kötü kararı ödüllendirmesi durumu.
Ve tam tersi, mükemmel bir planla her şeyi doğru yaparak şanssız bir şekilde para kaybettiğinizde beyninizin o doğru davranışı cezalandırması. Ki bu ikincisi daha bile tehlikeli çünkü bir sonraki seferde doğru olanı yapmaktan çekinmenize neden olur.
Süreç odaklılık sizi bu iki tuzaktan da korur. Kaliteyi sonuçla değil, icrayla ölçersiniz. Peki bunu hayata nasıl geçiririz? Sürekli ekrandaki o yeşil ve kırmızı sayılara bakarken sürece odaklanmak. Yani teoride kolay ama pratikte zor olsa gerek.
Evet, zor. Kaynaklar burada Dr. Brad Steenbarger'ın çok somut bir modelini öneriyor. Üç basit adım. Birincisi hazırlık. Piyasa açılmadan önce neye bakacağınızı, hangi senaryolarda ne yapacağınızı belirlediğiniz bir rutininiz olmalı. İkincisi uygulama. Her işlemden önce bir pilotun uçuş öncesi kontrol listesi gibi basit bir listeniz olmalı. Mesela 1. Bu işlem planıma %100 uyuyor mu? 2. Riskimi net olarak hesapladım mı? 3. Duygusal olarak sakin miyim? Üçüncüsü ve en önemlisi gözden geçirme. Gün sonunda sadece ne kadar kazandığınızı değil, icra kalitenizi not ettiğiniz bir günlük tutmak.
Evet, Steenbarger'ın o günlükle ilgili bir tavsiyesi daha vardı galiba ve benim çok hoşuma gitti. Günlüğe şu soruyu ekleyin diyor. Bu işlemi kendi analizime güvendiğim için mi yaptım, yoksa sosyal medyada başkalarının kazandığını görüp treni kaçırdığımı hissettiğim için mi? Bu dürüstçe cevaplaması gerçekten çok zor bir soru.
Ama en çok geliştirici olan da işte o soru.
Tamamdır, artık olasılıksal düşünüyoruz ve sürece odaklandık. Her şeyi mükemmel yapıyoruz ama yine de bir işlem ters gidiyor ve para kaybediyoruz. İşte o an beynimizin en ilkel ve en güçlü yanlarından biri devreye giriyor sanırım. O kaybetme acısı.
Kesinlikle. Daniel Kahneman ve Amos Tversky'nin Nobel ödüllü çalışması bize şunu gösteriyor. 100 lira kaybetmenin verdiği acı, 100 lira kazanmanın verdiği hazdan psikolojik olarak yaklaşık iki kat daha güçlü. Bu kayıptan kaçınma eğilimi, beynimize derinlemesine kodlanmış bir hayatta kalma mekanizması.
Ve bu batık maliyet yanılgısıyla birleşince tam bir felakete dönüşüyor. Sırf o pozisyona para, zaman ya da ego yatırdığımız için yanlış olduğunu bilsek bile kapatamıyoruz. Tıpkı Concorde projesi gibi. Zarar ettiği anlaşıldıktan sonra bile ama artık çok fazla para harcadık diye yıllarca devam ettirilmesi.
Aynen öyle ve bu iki ön yargı traderların en yaygın ve en ölümcül hatasını doğuruyor. Kahneman ve Tversky'nin beklenti teorisi bunu çok güzel açıklıyor. Kârdaysanız o parayı kaybetmemek için riskten kaçınmaya başlarsınız ve pozisyonu çok erken kapatırsınız. Yani kazananları kısa kesersiniz. Zarardayken ise tam tersi, o kaybı realize etmenin acısından kaçınmak için risk almaya başlarsınız. Umarım geri döner diyerek stop loss emrini kaldırırsınız. Hatta daha da kötüsü, kaybeden pozisyona ekleme yaparsınız. Yani kaybedenlerin uzamasına izin verirsiniz.
Bu gerçekten de insana çok tanıdık geliyor. Peki irade gücüyle hayır ben böyle yapmayacağım demek işe yaramıyorsa bu güçlü içgüdüye karşı savunmamız ne?
Savunma, irade gücü değil, sistem olmalı. Duygular devreye girmeden önce, yani aklınız başınızdayken kurduğunuz sistemler. Kaynakların üzerinde durduğu iki kritik mekanizma var. Birincisi, ön taahhütlü stop loss emri. Yani zararı durdurma seviyenizi işleme girmeden önce belirleyip sisteme girmek ve sonrasında ne olursa olsun o emri daha fazla zarar yönünde asla oynamamak. İkincisi ise sıfır temelli zihniyet. Kendinize her an şunu sormak. Eğer şu an hiç pozisyonum olmasaydı tam olarak bu fiyattan bu pozisyonu açar mıydım? Eğer cevap kocaman bir hayırsa, o pozisyonda kalmanızın tek sebebi batık maliyet yanılgısıdır. Kapat gitsin.
Şimdiye kadar hep içsel dünyamızdan, kendi psikolojimizi yönetmekten bahsettik. Ama piyasa aynı zamanda başkalarına karşı oynanan bir oyun, herkesin gördüğü şeyi yaparak ortalamanın üzerinde bir sonuç elde etmek imkansız.
Elit traderlar kalabalıktan nasıl ayrılıyor?
Bu bizi dördüncü modele getiriyor. Ünlü yatırımcı Howard Marks'ın popülerleştirdiği ikinci düzey düşünme. Bu, herkesin gördüğü o bariz ve yüzeysel analizin bir adım ötesine geçme becerisidir.
Marks'ın kendi örnekleri çok çarpıcıydı. Mesela birinci düzey düşünce şöyle diyor. Bu harika bir şirket, hissesi kesinlikle alınır.
İkinci düzey düşünce ise şöyle devam ediyor. Evet, bu harika bir şirket ama bunu Bakkal Ahmet amcadan taksi şoförüne kadar herkes biliyor. Dolayısıyla tüm bu pozitif beklentiler zaten fiyatın içinde ve hisse aşırı pahalı. Bu yüzden uzak durmalıyım.
Ya da tam tersi, birinci düzey düşünce, eyvah şirketin karları düşecek, bu çok kötü bir haber, hemen satmalıyım.
İkinci düzey düşünce, evet şirketin karları düşecek ama piyasa %30'luk bir düşüş beklerken ben sadece %10 düşeceğini düşünüyorum. Beklentiden daha iyi gelecek olan bu kötü haber aslında fiyatı yukarı taşıyacak bir sürpriz olacak. Almalıyım. Buradaki kilit nokta şu, sadece farklı düşünmek yetmez. Hem farklı hem de haklı olmalısınız. Ve bu, kısa vadede sürüden ayrıldığınız için aptal gibi görünmeyi göze almayı gerektirir.
Anladım. Yani ikinci düzey düşünür sadece ne olacak diye sormuyor. Piyasa ne olmasını bekliyor, benim beklentim neden farklı ve en önemlisi mevcut fiyata neler zaten dahil edilmiş diye soruyor.
Tam olarak bu.
Farklı düşünüyoruz. Kulağa mükemmel bir plan gibi geliyor ama sanki tüm bu yapıyı bir arada tutan bir harç eksik. Çünkü en iyi plan bile piyasada işler çirkinleştiğinde ve duygular tavan yaptığında bir anda çöp olabilir. Bu sistemi ayakta tutan şey ne?
Bu, her şeyi birbirine bağlayan son ve nihai model. Duygusal disiplin ve tarafsız icra. Mükemmel bir sisteminiz olabilir ama o an geldiğinde kaçırma korkusu yani FOMO yüzünden planınızın dışına çıkıyorsanız o sistemin hiçbir anlamı kalmaz. Savaş, beynimizin o anlık haz ve korkuyla hareket eden ilkel limbik sistemiyle uzun vadeli planlar yapan rasyonel prefrontal korteksi arasında yaşanıyor.
Kaynaklardaki bir ayrım çok önemliydi. Elit traderlar duygusuz değiller, robot gibi davranmıyorlar. Sadece duygusal olarak tarafsızlar. Bu ne anlama geliyor?
Bu duyguları bastırmak değil, onları fark etme, isimlendirme ve yönetme becerisi demek. Yani korkuyu veya açgözlülüğü hissettiğinizde bunu bir veri olarak kabul edip, şu anda amigdalam kontrolü ele geçirmeye çalışıyor, bu bir sinyal ama kararı ben vereceğim diyebilme yeteneği.
Disiplin, duygulara rağmen plana sadık kalmaktır.
Peki bu disiplin kası nasıl geliştirilir? Disiplinli olacağım demekle olmuyordur herhalde.
Olmuyor, tabii ki olmuyor. Tıpkı stop loss gibi. Bunun için de sistematik yargımlara ihtiyacınız var. Kaynaklar birkaç pratik strateji sunuyor. Birincisi devre kesiciler. Kendinize günde en fazla X lira kaybedersem veya en fazla Y tane işlem yaparsam ekranı kapatırım gibi net kurallar koymak. Bu intikam ticareti sarmalını fiziksel olarak engeller. İkincisi gürültüyü azaltmak. İşlem yaparken sosyal medyayı, sürekli akan haberleri ve başkalarının kar zarar tablolarını kapatmak. Üçüncüsü ve benim favorim, JOMO'yu geliştirmek. Yani kaçırma korkusu FOMO yerine kaçırma keyfini joy of missing out'u koymak, planınıza uymayan ve hızla yükselen bir varlığa atlamadığınız için kendinizi tebrik etmek. Disiplinli bir şekilde kenarda beklemenin aslında profesyonel bir eylem olduğunu içselleştirmek.
Öyleyse tüm bu parçalar birleştiğinde ortaya entegre bir sistem çıkıyor. Olasılıksal düşünme, üzerine inşa edeceğiniz zihinsel temeli oluşturuyor. Süreç odaklılık, bu temel üzerine karlı bir yapı kurmanızı sağlıyor. Kayıptan kaçınma yönetimi, bu yapıyı koruyan savunma kalkanları gibi. İkinci düzey düşünme, size rekabette avantaj sağlıyor. Ve son olarak duygusal disiplin, tüm bu sistemin fırtınalı anlarda bile ayakta kalmasını sağlayan çimento oluyor.
Mükemmel bir özet. Sonuçta Mark Douglas, Daniel Kahneman ve Howard Marks gibi devlerin bize anlattığı ortak hikaye şu. Piyasada asıl savaş, ekranlardaki grafiklerle veya bilançolarla değil, sizinle aynadaki yansımanız arasında veriliyor.
Bu derinlemesine analizi bitirirken, üzerinde düşünmeniz için size bir soru bırakmak istiyoruz. Tüm bu modeller, kontrol edebileceğimiz şeylere, yani sürece odaklanıp kontrol edemeyeceğimiz sonuçları kabullenmeyi öğütlüyor. Peki, sizin ticaret dışında, günlük hayatınızda veya kariyerinizde sonucunu kontrol edemediğiniz için strese girdiğiniz ama süreci aslında tamamen sizin elinizde olan bir alan var mı? O alanda bu süreç odaklı zihniyeti nasıl uygulayabilirsiniz?